Herkese merhabalar arkadaşlar. Market Simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yabancı dilde arkadaşlar. Hemen söyleyeyim. Gerçek ismi Grocery Store Simulator diye geçiyor. Ama Market Simülatör ama online arkadaşlar. Hepimizin bildiği Market Simülatör. Şöyle bir markette başlıyorsunuz. Giriş yaptık. Ana menüde başlangıcı yapmadık. Çünkü oyunda bir sıkıntı olmuştu. Bir şeyler sipariş ver hemen bırak. Marketimiz böyle arkadaşlar. Şöyle etrafta gezdireyim. Etrafta gezdirecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Yakında bir tane ev yok uzaklıkta. Artık ilerleyip herhalde büyük bir market mi yapıyoruz veya başka bir yere satın alıp oraya mı taşınıyoruz veya başka bir şey mi yapıyoruz bilmiyorum. Ee, bunu oğlum sen bir şey ha, sipariş verdin, hemen kamyon geldi. Nakliyacımız geliyor, buradan geliyor. Burası da bizim depo alanımız arkadaşlar. Şimdi birazcık rafı şöyle yapalım. Kanka bütün her şey market. Bir tane daha raf sipariş verseydin ya. Gerçi biraz kazanalım öyle veririz.
Pahalı.
Biraz spa- şey kazanalım ondan sonra veririz ya.
Yet-
Arkadaşlar çöpleri de buraya böyle gelip e, at- atıyorsunuz. Zaten o kayboluyor otomatikman. Ama başka yere attığınız zaman kabul etmiyor. Fiyatları bir ayar çek. Aa, pardon ya, yanlış attım. Fiyatları bir ayar çek.
Hepsini dizelim öyle bir fiyat çekeyim.
Tamam. Ama yine zarar etmeyelim. Fiyat muhabbeti sende, depo muhabbeti sende, satış muhabbeti bende.
Tamam.
İnşallah geçenki gibi ilk bir videoda arkadaşlar sıkıntı oldu. Çünkü e, şey bug'da kaldı. Para muhabbeti bug'da kaldı. Böyle çok, çok geri alınca almıyor. Bazen atamıyorsunuz arkadaşlar. Üste doğru bakmanız gerekiyor herhalde. Bilgin olsun. Burayı koyamadın. Ha, koyamadıklarını yan tarafa koyuyorsun. Tamam, anladım olayı.
on dakika öyle. Oğlum onun yeri var zaten. Aynı yere koysaydın ya.
Ha, dur geri al, geri alayım onu. Ayıp ediyorum.
Tamam. Okey. Şimdi ne yapıyoruz? Fiyatlara bir bakalım.
Sen bak fiyatlara hemen.
Dur. Ee, alış fiyatı bir buçuk, satış fiyatı üç lira.
İki buçuk.
Zaten otomatik kendi ayarlıyor. Tamam. Otomatik ayarlıyormuş. İki katına koyuyor direkt. Ben hiç bozmuyorum.
Tamam. Açtık. Arkadaşlar sabahın yedisi.
Ama bir
Bakalım. Kasamız kırk binde herhalde. Şu an yirmi binimiz var. Bakalım. İlk müşterimiz geldi. Buyurun. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Gelen yok mu? Giden yok mu? Şöyle yoldan genelde bu taraftan geliyorlar arkadaşlar. Yolda karşılıyoruz. Bir
Oha ezdin beni lan. Hondalı.
Honda. Bir Honda geldi. Civic geldi. Müşterimiz geldi. Hemen ben kasaya geçeyim.
This is just what I need.
Bu ne?
This looks good. This looks good.
Jeep, Jeep geldi eski model.
This should do it.
Sanırım burada da bir Ford var.
Hoş gel
Just these today.
F yüz elli.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz ablam. Merhabalar.
Exactly what I was looking for.
Nakit verdi. Aldım. Kaç? on üç tam para verdi.
This is checkout.
Güle güle. İyi günler efendim. İyi günler. Abla buyur.
Ee, aldık böyle kaç? on nokta bunu doksan vereceğiz.
Exactly what I need.
Tamam. on, e, doksan, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Exactly what I need.
Bug'a giriyor arkadaşlar, korkuyorum. Bu ne oğlum ya?
on doksan mı? bir doksan yazıyor kanka. on doksan nedir?
Pardon, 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 pardon. Ben yanlış yaptım. bir, dokuz, beş, bir, dört.
Oğlum tek tek.
Just what I was after.
Tamam.
Oğlum
Just what I was after.
bir doksan işte.
dokuz sent değil lan, doksan sent.
Bir dakika.
Oğlum, en köşede kaç var?
Alışalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Thanks.
Tamam.
Just these today.
Okey. Gel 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 gel. Tamam, okey.
Zaten yeşil yanıyor.
Yes.
Nedir onun
I
Exactly what I
ismi?
found it.
need.
Ee, on beş,
beş altmış bir.
This was on my list.
beş. Bir dakika bir dakika.
This, I'm out.
Just what I was after.
altmış bir mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
This, I'm out.
bir nerede lan? Bu mu?
I
Thanks for the quick
Oğlum,
think I'll use my credit card.
service.
yirmi beş sent varken niye böyle on sentlerle
Ha, kanka dur bir dakika. Şey yapamıyoruz oğlum. Senden almıyor. Kanka kart ver abi. Ver kartı kaç?
kart daha basitmiş ya.
on sekiz altmış yedi. Pardon.
Goodbye.
Tamam. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Ne alıyoruz bundan? Ee, tam para vermiş.
Just these today.
Çat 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 çat. Dur, paraları çözmeye çalışıyoruz abi. Oğlum alınan diyor. on altı nokta seksen sekiz.
Thank you.
I think I'll use my credit card.
Kartla mı veriyorsun? Ay canım benim. Ver kartı ver. Nokta altmış altı. Nice. Gel böyle.
Ring these up.
Tamam. Ee, ne diyor? Ee, dört cent vereceğiz. Doğru. kırk dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Niye lan? Kabul etmedi.
This is perfect.
Verilen elli dört. Tamam, ne vermem lazım oğlum ben bunu?
otuz dört yazıyor oğlum orada sen ya arkadaşım.
Pardon, bir dakika bir dakika bir dakika. O zaman dur. Tamam, okey.
Goodbye.
Just these today.
Buraya hiç bakmıyorum ha.
Yes, found it.
Nice.
Abi sent nedir gözünü seveyim. Niye biz T L ile çalışmıyoruz?
See you next time.
yirmi bir nokta elli. Gel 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 gel.
Just these. Thanks.
Gel böyle. otuz nokta elli.
Thanks.
Let's get these scanned.
Nasıl gidiyor? Raflar boşalıyor mu?
Five.
Vallahi ikinci sevkiyat geldi.
Just these things.
Bir sevkiyat geldi mi? otuz sekiz. Ben şunu çözemedim ya. on, yirmi, dokuz. Aa, anladım.
beş. Oğlum bu ne ya? Abi otuz sekiz K vermem gerekmiyor mu? Tamam bir saniye. on, yirmi, otuz. on. Bir dakika geriye al. beş, bir, iki, üç. Tamam otuz sekiz işte.
Can you speed it up?
Exactly what I need.
otuz sekiz sent. Sen otuz sekiz dolar da geri diyorum ben de.
Ben tamam otuz sekiz sent mi vereceğim?
Dolar vereceksin. Sen sent geri veriyorsun ama.
Tamam. Oğlum bir dakika. otuz. Bak şimdi bundan verince de üç tane bu yüz diye mi geçiyor oğlum? on yüz diye geçiyor. Bir dakika. yirmi beş. Tamam mı? on, otuz beş. bir, iki, üç. E, tam olması lazım.
Kanka hala sent veriyorsun.
Bir saniye canım benim. Bak şimdi. O zaman sent veriyorum. Tamam dolar vereceğim değil mi? otuz sekiz. bir, yüz oluyor oğlum bu. beş, elli oluyor. on, bu da olmuyor. Hangini vereceğim oğlum?
Oğlum oyunda mı sıkıntı var? Çık bakayım bir daha. Oha.
E kanka bunu yirmi gösteriyor. Bunu koyayım iki yüz yapıyor.
Birden koy.
on, yirmi,
Bir daha koy.
Let's hurry this up.
otuz. Bu elli geçiyor.
Oha.
on,
Şurada yirmi beş centlikler var. En sağda.
yirmi beş, yirmi beş.
Oğlum üç dolara düştü lan yine. Ha. Tamam kanka hepsini geri al. Al, al. Al hepsini geri.
Tamam.
Al al al. Al.
Tamam.
Koy oradan üç tane on.
Bundan üç.
Hayır on dolar. Sent koyma kanka. on diyorum on.
Tamam al. yüz oğlum bu.
Tamam. iki, üç. Koy.
Tamam.
beş, beş koy.
Tamam.
üç tane bir koy. Tamam.
Böyle mi gösteriyorum? üç yüz seksen olarak.
Oyun bug'lı sanırım. O yüzden öyle sıkıntı. Neyse doğru.
Ben, bence de neyse.
Just these. Thanks.
Oyun yeni şu an. Yani illa bir hataları vardır.
Oğlum biz bunların hesapla ulan veriyorum veriyorum ben hesabı unuttum.
Evet oyun biraz o konuda sıkıntılıymış. Ben de
Toplam geri vermem gereken kırk bir. E, yani o zaman bir, iki, üç, dört. Bunun mantığıyla bir tane de bundan vereceğim. Bir de bundan ver.
iki tane yirmi beşlik var. Tamam işte.
Tamam. Bakayım.
Tamam. Okey.
Just these, thanks.
Ama, ama öbürkünü niye böyle bug'lı gösteriyor ondan anlamış değilim. Neyse. Arkadaşlar aynı şekilde devam edelim. O yeni olduğu için para mevzusunu falan filan biz de çözmüş ol olmayabiliriz yani.
Thanks.
Just these today.
Bende de sıkıntı olabilir.
Abi
Senlik değil ya. Oyunla alakalı.
Thanks for the quick service.
ya benlik değil ama neyse yapacak bir şey yok. Mecbur.
Thanks for the quick service.
Neyse rafları doldur, bir tane daha raf al ya. Paramız var. iki dolar geri vereceğim diyor. Mesela bak.
Tamam. İki tane bira basacaksın.
This was on my list.
Tamam.
Exactly what I was looking for.
Var mı daha müşteri?
Var. Bir tane daha var.
Saat dört oldu. Güzel para şey yaptık.
This is just what I need.
Mağaza boyutunu büyütebiliyormuşuz. Acaba ne kadar büyüyor merak da ediyorum ileriki zamanlarda. Abi poşete para alıyor muyduk lan biz?
Hmm. Poşete para almıyoruz. Biz bedava veriyoruz poşetleri.
This looks good. Bye.
Poşete para alalım oğlum bak.
Bring these up.
Exactly what I need.
Neyse geldik.
Exactly what I need.
Bir problem olmuştu şeyde ama geri kazanımını hallettik. Bakalım ne kadar büyüteceğiz bunu çok merak ediyorum arkadaşlar.
Just what I was after.
Just what I was after. Just these, thanks.
Ne veriyoruz abi? on beş dolar mı veriyoruz canım benim? on beş.
This, and I'm out.
Yallah.
Just these, thanks.
İki tane araba çağırdım. Bakayım bug'a giriyor mu?
İki tane araba derken
Just these, thanks.
Thanks for the quick service.
Allah mal isterken iki tane isterim.
Just what I was after.
girmez diye düşünüyorum ya. O kadarını da yani
Goodbye.
Let's get these scanned. I'll be on my way.
Just these today.
üç dolar geri vereceğiz. bir, iki, üç.
Thank you.
Allah. Thank you. Güle güle.
Just what I was after.
Geldim, bir tane daha müşteri var. Kapıyı. Gel.
Just these, thanks.
Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Thanks.
Görüyorsunuz yani dükkanımızda her şey mevcut. Hakkı var mı bir şey? Abim hoş geldin.
This should do. Bring these up.
Exactly what I need.
Aslında bu, bu oyuna bir space de lazımdı ya. Bir hoplama zıplama falan yapardık böyle eğlenirdik.
This is perfect.
Güle güle.
Appreciate the quick checkout.
Ablam benim. Çok sıcak herhalde ablacığım.
Exactly what I need.
Çok güzel giyinmiş.
Just these today.
Gel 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 gel.
Çöl, çölün ortasında olduğumuz için de <laughs> ha ikinci aracı arka arkaya geldi.
This is just what I exactly what I was
Just what I was after.
Exactly what I need. Goodbye.
Let's get these scanned.
Allah, aracı boşaltayım hemen atıyorum deponun içine. Dayı hemen git gel. Bir tur daha atarız sana biz.
Just what I was after.
Just this today.
Just what I was after. Exactly what I need.
Kaç bu?
Exactly what I need.
yirmi yedi pardon. yirmi yedi nokta elli. Buyurun.
Just these today.
Thanks for the quick service.
Tam kanka şeyi çözdüm ya. Para muhabbetini çözdüm. Para birimlerine. Neye tepki veriyorum? Şu anlık çözdüm.
Bye. Just these, thanks.
Yallah. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? yirmi beş nokta beş.
Bütün her yeri doldurdun. Bu ne lan?
Oh, this one's on my list.
Fazla fazla mı koyuyorsun?
Fazla fazla aldım yetmiyor diye yetişemiyorum diye.
Exactly what I was looking for.
This is perfect. Exactly what I need.
Arada sana da yardım etmek lazım. Böyle sadece kapıya oturup durmak lazım değil, değil mi canım benim? Sonuçta elemanınız bir tane var.
Goodbye.
I think I'll use my credit card.
Kanka onları şeye de koyabilirsin oğlum. Depoya koyarsın diyeceğim de getir götür biraz sıkıntı oluyor.
Thank you.
Ama orada da
Just what I was after.
Just these today.
dükkanımızda görüntü kirliliği. Bırakacağım bunları. Çözüm bulmamız gerekiyor yani. Kanka raf siparişi verdim mi çok pahalı.
Just what I was after.
Hala veremiyoruz mu?
Thanks.
Exactly what I need.
Kanka saat sekiz oldu.
Just these, thanks.
Bayağı kazandık ama.
Bye.
Just this.
Bay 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 bay. Hoş geldiniz efendim. Ne veriyoruz? elli sent. Yallah.
Goodbye.
I think I'll use my credit card.
Ver kardeşim benim. dört buçuk sent mi? Peki. bir, iki, üç, dört. Yallah. Oh, Ferrari geldi kanka. Gidiyor hatta. Yardım edeyim azıcık. Ne koyayım? Bu ne?
Exactly what I need. Just these today.
This is perfect.
Perfect.
Perfect, perfect.
Exactly what I need.
Gel ablacığım benim. Abicim ne istiyorsun? beş buçuk. beş nokta beş. Teşekkür ederim.
Goodbye.
Just these, thanks.
This looks good.
O doksan, yüz lira ver, doksan altı. Ayıp sana. Vallahi ayıp.
This is just what I need.
Ee, doksan beş, altı, elli kuruş.
Bye.
Just these, thanks.
Yani oğlum bu kadar şey vermenin anlamı ne ya?
Just what I was after.
on dokuz dolar geri vereceğiz. on beş, dört, devam ki gel.
Thanks for the quick service.
Kanka büyük paralar niye veriyorsunuz lan siz artık?
Just what I was after.
on beş, altı,
Exactly what I need.
devam ki.
Ring these up.
Ver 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 ver. Kredi kartı. Gel böyle on dokuz dolar.
I'll be on my way now.
Nice. Arkadaşlar oyun nasıl sizce bu zamana kadar, yani buraya kadar izlediyseniz? dört elli mi dedi?
Thanks. Ring these up.
Today.
Bence oyun gayet güzel. İleride ne olacak onu çok merak ediyorum. Yani ne kadar yükseltebileceğiz, nasıl yapacağız onu bilmiyorum.
See you next time.
Burak Bey. Burak Bey. Burak Bey.
No luck today.
Evet dinliyorum.
Neredesin oğlum ya? Oğlum biz çay may falan kahve mahve yapaydın oğlum ya. Anamız aradı, saat kaç oldu? Aç karnına çalışıyoruz burada. Sipariş mi sipariş geç bir şeyler yap.
Yapacak bir şey yok.
Sipariş mi sipariş bir şeyler geç. Kanka burada herhalde uyuma falan olmuyor herhalde. Market yedi yirmi dört açık mı çalışıyoruz?
Stock, I guess.
Ne yapıyoruz? Ben anlamadım gitti. İstersem kapatabiliyorsun. Biliyorsun değil mi mağazayı buradan?
Gerek yok.
Nasıl yani? Sabaha kadar çal- sabaha kadar çalışalım mı diyorsun?
Looks like they're out.
Exactly what I was looking for.
Ne oldu lan? Niye gidiyorsun lan bir şey almadan ha? Niye gidiyorsun? Dayı neyi beğenmedi bizim dükkanda ha? Ablacığım hoş geldiniz. Ya bir tane gerizekalıyla uğraşıyordum da sizi biraz beklettim. Kusura bakmayın hemen. Onu
Bayağı yüklü mal çektim ya.
I'll be on my way.
çek ya, böyle uğraşılmaz, depoya koyarsın.
Thanks.
Çok hızlı bitiyorlar ya.
See you next time.
Bring these up.
Gel bakalım. Ver abicim, kaç veriyoruz?
Bye.
Devam ki. Nerede nerede nerede? Kamyon geldi mi? Bir yandan yardım edeyim.
Just what I was after. Exactly what I need.
Dayı ne oldu? Al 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 al. Boşalt rafları. Yeni bak. Sizin için yedi yirmi dört çalışıyoruz.
Kamyon gelsin de diğeri gelsin artık ya.
Bir yerde mi var? Hani ne? Ne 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 ne?
Bir, bir, bir altı kamyon daha gelecek ya.
Valla. Ne yaptın oğlum?
Evet. Abandım siparişe.
Böyle uğraşılmaz diyorsun yani. Var mı başka? Yok.
Just what I was after.
Günü kapatmayacağız herhalde yedi yirmi dört.
Just these, thanks.
Buradayız.
Exactly what I was looking for.
Thank you.
Arkadaşlar oyun bence güzel. Arkadaşlarınızla dört kişiyle dört kişiyle daha çok büyütme şansınız olur. yedi yirmi dört marketle ilgilenebilirsiniz. Şey yapabilirsiniz. Bence çok güzel bir oyun. Tabii ki geliştirmesi gereken çok şey var. Bu arada market simülatör görüntü olsun, efekt olsun veya işte şey olsun, bundan bence daha iyi. Ee, şu anlık. Tabii ama onda online, online muhabbeti yok. Yani arkadaşlarınla çevrimiçi oynama e, özelliği yok. Bu bence güzel bir oyun. Burak'cığım videoyu da burada sonlandıralım. Tabii biz seninle kasmaya ve şey yapmaya devam edelim. Biraz daha yükseltelim bakalım ne olacak. Nelere yapabiliyoruz.
Bakalım.
Ne özellikler açılıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
This is just what I need.
Ben oyunu öneririm. Çok da güzel, yüz elli T L falan fiyatı var zaten.
Just these today.
Yani şey yapabilirsiniz.
Exactly what I need.
Alıp arkadaşlarınızla zaman geçirmeyip böyle bir kırk elli saatinizi gömebilirsiniz diye düşünüyorum.
Just what I was after.
Just what I was after.
Rahat bir şekilde oynanır yani.
See you next time.
Diyorum kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Asmalı görüşürüz. Bay bay.